I am Cemani. I am Cemani.
Ha, I am Cemani, evet.
Ama kelle kırmışlar, bir de maviciyle kırmışlar.
Ha. Neden kırmışlar ki? Orijinali neden bozmuşlar?
Yeni renkler üretmek için. Bak mesela kel boyunlu simsiyah. Ama kel boyunlu. Bak sakallı mavi yumurtlayan horoz. Ama siyah.
Ha, yeni bir cins üretmiş adamlar. Kel boyunlu I am Cemani.
<laughs> Aynen. Çalışmışlar.
Bir çalışma yapılmış. Kel boyunlu <laughs> I am Cemani güzel. <laughs> Çok iyi ya. Abi tebrik ederiz. Kolay gelsin.
Bana bak, Türkiye'de bana kimse mal çıkaramaz. Ben de öyle mal.
Vallahi mi abi?
Her şeyi kırıyorum.
Abi çok iyi yapmışsın ya maşallah.
Vallahi abi süper yapmış. Nasıl tutturdun ya?
Bir tane tavuk tuttu, geri kalanı hiçbiri tutmadı. Tek bir tanesi veriyor, geri kalanı vermiyor.
Süper olmuş vallahi.
Allah Allah. Ama kel boyuna 250 lira verdim diye gülüyorlar bana. Ama bir tek o veriyor bunu. Başka hiçbiri vermiyor. O da onunla kırılmış diye aldık. 250 liraya tavuğunu aldım sadece.
Süper olmuş vallahi abi.
Ama mavici veriyor. Mavi yumurtluyor.
Ne kadara veriyorsun abi sen bunu? Kel boyunlu siyah ne kadara veriyorsun?
Vallahi abi yapmış ya bu işi.
Ya, Türkiye'de başka var mıdır ya sence bundan?
Türkiye'de bir tane getir, sana ne istersen vereceğim. Bir tane.
Türkiye'de başka yoktur bence de.
Ha yok. Ali'ye verdim, Ali'de var. Ali!
Kel boyunlu <laughs> I am Cemani güzel.
Bu adamda var.
Var mı abi?
Ben verdim ona.
Onu da bu abi vermiş.
Ama sen ürettin abi.
Herhalde canım.
Senden başka üreten yoktur senin.
Bak şimdi bir Brahma çıkaracağım, her yeri böyle benekli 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 benekli.
Allah abi seni çeksin internette.
Ne diyor? Çeksin abi, beni Türkiye tanıyor. Ben bana mal gönderiyorum. Yurt dışına mal gönderiyorum. Bana bak, bende bu kadar böyle ispenç var. Bu kadar. Japonez var.
Sıfır boy.
Ne oldu? Sigara paketini geçti mi sana bedava veririm.
Yok bunlar.
Ya, yavrular büyümüş.
Yeşilci değil bunlar.
Değil abi.
Yeşiller bende.
Karışmış.
Bu adamda var bak.
Yeşiller bu abi.
Bu adama gidersen ben verdim, onda var. Kellerden diyor.
Abi şimdi biz bunu çekelim ki ilk senin ürettiğini bilsinler, anladın mı?
Çek abi çek. Bilsinler abi, sıkıntı yok.
Yani.
Yeşil bende. Geleceğiniz tezgahta göreceğiniz sultanlarla beraber.
Nerede?
Her şey var az ileride.
Girişte tezgahta.
Tamam abi.
Bak şimdi bir Brahmalar çıkaracağım.
Yapma.
Hatta sana buraya getirmem de uğra bana, ben fotoğrafları atayım sana. Bildiğin Hamburg siyah panzehirleri düşün. Onun komplesi Brahma. Dev.
O rengi uydurdun ha.
Ben de rahat ol. Onun Hamburg'un tepelisini de çıkardım.
Allah abi gördüm ben bunları, şaşırdım ya.
Ya dur, neler göreceksin daha, sen çok gençsin ya.
I am Cemani renginde.
Bak bu kafada senin yaşında olacaktım var ya. Şov yapardık da işte.
Abi sen gene yapmışsın şovunu.
Ben her zaman yapıyorum kardeş. Bana herkes hasta.
Çin kazı.
Kazlara bak maşallah.
Bunlar
Tamamdır.
Çin kazı.
Abi.
Ben de harbi söylüyorum, keçi boynuzlu ispençler vardı. ATV habere çıktı. Neler vardı ya? Daha şimdi anlatmakla olmuyor.
Senin Facebook sayfan var mı abi?
Yok abi yok. Sadece normal bir Facebook'um var.
Öyle olmaz ki.
Abi biz satma değil, biz kırığız. Anladın mı? Ben kafadan kırığım. Ben olmayanı istiyorum. Olanla işim yok. Olan herkeste var.
Abi de bizim gibi.
Vallahi ya.
<laughs> O da bizim gibi.
Sen bana bulabiliyorsan boynuzlu tavuk bul, horoz bul, göreyim seni. Ama harbi boynuzlu böyle, keçi gibi boynuzlu olacak. Öyle istiyorum.
Kel boyunun horoz var mı abi? Siyah.
Var. Ama üstlerine sarı veriyor. Veyahut da yeşil veriyor.